Gülhane Parkı'nın ceviz ağacıdır veteriner hekimlik. otuz bin kımıl kımıl yaprağının gölgesinde insanlara mutluluk ve sağlık sunar. O gölgelikte bebekler sütünü içer, ebeveynleri köftesini yer, kahvaltılarında peynirin tadına bakar. Çocukları o gölgede evcil hayvanlarıyla mutlu mesut oyunlar oynar. Ceviz ağacının yapraklarının himayesinde hayvanlar meyvesini tüketir, karnı doyar, sağlıklı yaşar, bu himayeden diğer böcekler ve bitkiler de payını alır. O park ki bu ceviz ağacıyla vardır. Göğe uzanan dalları ve kımıl kımıl yapraklarıyla parkın olmazsa olmazıdır. Ancak, ancak tepesinde köpük köpük bulutların yerini artık kara bulutlar aldı. Yapraklar teker teker dökülmeye başladı. Dünya çapında intihar oranı en yüksek meslekler içinde veteriner hekimlik. Ülkemizde her yüz bin kişiden dördü intihar ediyor. Veteriner hekimlikte bu rakam yüz binde on beş civarında. Üniversite mezunları arasında kıyaslama, kıyaslama yapıldığında uçurum daha da büyüyor. Veteriner hekimler kımıl kımıl yapraklar gibi çalışırken ömür boyu sürecek hastalıklara ve kazalara maruz kalıyor. Sakatlanıyor ve ölüyor. Asırlık ceviz ağacı parkın ortasında zayıflamış dalları, sararan yaprakları ile duruyor. Hala insanları ve diğer canlıları gölgesinde mutlu etmeye devam ediyor. Ama, ama kimse onu fark etmek istemiyor. İster farkında olun, ister olmayın, veteriner hekimlik Gülhane Parkı'nın ceviz ağacıdır. Üstündeki kara bulutları dökülen yaprakları sizler tarafından görülmese de.